Herkese selam, ben EROK. Bugün sizlerle Clash Royale'de domalmayacağım ama domaltacağız ve ilk maçımıza domaltmak için geçelim. Bu arada destemi görmeyi unuttum. Gerçekten saçma oldu bu. Neyse, JK Big Boss diye birisi geldi. Destem orada. Aa, tamam, en son kullandığım deste, vallahi altıma sıçtım az kala. Hoş şans diyelim. Bir koçbaşıyla başlayalım. Aslında şöyle boklar atabiliriz ama ana kuleyi açarız adamı. Tamam, şuradan bir top bırakacağım. Tamam. Hem dönsün de şövalyeyi atalım. Bir oklar tabii ki. O şeylere de geldi. Çok güzel oldu. Bir bombacı atalım, çekelim. Boşuna kuleye hasar yemeyelim yani. Hatta bir mızraklı goblin de atalım. Tamam, güzel. Kuleden hasar yemedik. Hatta biraz iksirimiz de olsun. Sonra koçbaşıyla çıkabiliriz ama adam mini Pekka'sı döndü. Belki dev atabilir devi varsa. Bu arada rakibimizi kaç kupa üstten verdiğini görmedim. Güzel dev attı.
Oğlum.
Arkadaşlar orada bir talihsiz oldu. İnternet kesildi. Bir şey oldu işte, anlamadım. Sonra orası kesildi ama o savunmayı biraz savunamadık gibi ama. Neyse. En azından çok hasar yemedik. Adama daha çok hasar vermiştik aslında. Sana biraz sesini kısalım ya. Sonra videoda çok kötü çıkıyor ses. Kendime özür diliyorum yani. Bir şövalye bırakalım. Sonra bombacı da destek verebiliriz. Bu arada 2x'e girmemize 3 saniye kaldı. O yüzden güzel bir şekilde adama büyük bir atak yapacağım. Adam bana çok atak yapıyor çünkü deviyle bir oklar atalım. Tamam. Saçma bir... Nasıl bir şeydi o? Koçbaşı atalım ve kuleyi aldık zaten. Ben bu adamı domaltabilirim aslında ama. Çok ağır da domaltabilirim ama bilmiyorum ya. Top atalım. Çok önemli değil ama. Top belki savunuruz abi. Bir şey atar illa yani. Evet attı bak, biliyordum. Yani atmasına gerek yoktu çünkü salakça. Yani ben top attım yani. Adam bir tane daha <laughs> topumuz döndü. Niye konuşamadım ben, mal mıyım yani? Neyse bombacı atalım. Şövalye atmayacağım ya. Zaten adamı domalttık. Çok rahat domalttık adamı bu arada. Yanlış oklar olmasın. Heh. Tamam. Şöyle bir alev topu atalım. Şöyle mızraklı goblinle. Tamam, çok rahat domalttık bu adamı. Abi niye hala atak yapmaya çalışıyorsun? Ya ben seni domalttım zaten. Sen benimle yarışamazsın bile, tamam mı? Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Destem falan düzeltmek istiyorum aslında. Bir kutudan da bir şey gelmeyecek. Kesin altın gelecek. Ya o mini Pekka geldi. Oh my god. Bu arada şurada ödülümüz var. Alalım. Emirin parçaları geldi. Cellatım yok. O yüzden işe yaramayacağını söylemek istiyorum. <sighs> Neyim var abi? Bir şeyim de yok aslında.
Gidelim şu kutuyu açacağız zaten. Altın falan az çıkıyor. Hadi diğer maçımıza geçelim. Bu arada altın kutumuz varmış. <laughs> Ay, yine girdim maça. Altın kutuyu da videoda açalım ki boşuna gitmesin. Mezar taşı açıldı. Bu çok güzel oldu bu arada. Yine maça girdim yanlışlıkla. Neyse mezar taşını kullanalım. Orada yine bir talihsizlik oldu arkadaşlar. Ben salak mıyım bilmiyorum ama gerçekten baya baya talihsizlik yaşanıyor. Bir dakikamız falan çöpe gitti. Orada baya anlatmıştım her şeyi ama neyse çok sıkıntı yok, inşallah bir şey olmaz. Videoda her şey yaşanıyor. Yani anlamadım şu an. Bir oklar atalım. Adam hiç vurmasın çünkü o kuleyi vermek istemiyorum. Bu arada şimdi oynatıyor değil mi? Tamam. Az kaldı yine korkuyordum abi. Hep kapanıyor zaten kayıt ya, anlamadım. Bak oradan bir bombacı atalım. Sonra bir mezar taşı atalım. Direkt dönsün o. Dönmedi ya. Kuleyi verdik. 50 saniyemiz var kuleyi almak için. O yüzden hemen atak yapacağım. Hızlıca çıkmam lazım. Çok güzel bir şeyle çıkacağım bu arada. <laughs> Salağa bak. Tamam aldık o kuleyi. Çok güzel. Adam zaten savunma yapmayı bilmediği için. Güzel oklar atalım. Hatta biz 3 taş çekebiliriz bu adama da işte. O yani. Hatta 3 taş çekeceğim ben bu adama ya. Bir dev daha atalım. Bir bombacı korumak için. Tüm iksirimi harcayacağım. Ben bu adamı 3 taç çekeceğim zaten. Bir top. Top zaten alır. Tamam 3 taç çektik bu adama. Ama net olmak için bir alev topu da atacağım. Rahat olalım. Çünkü ben bu adamı zaten 3 taç çekeceğim. Hatta şöyle de emojimizi verelim. O kadar kötü oynuyor ki ben bu adamı 3 taç çekeceğim. Bu arada az kaldı korktum. 5 saniye kalmış. Biz yeneceğiz zaten. Adam bize vuramadı bile öbür kulemize. Yani bu güzel. Bir mezar taşı da atalım. Bu minyonları biraz şeye sürükleyelim. Çok güzel oldu bu. Alev topu atacağım. Uzatmadayız ama ben yan kuleyi almak istemiyorum. Ben bu adama direkt 3 taç çekmek istiyorum. Çünkü yani devi bekleyip aslında 3 taç çekebiliriz. Çok 3 taşı kullandım. Çok güzel. Tahmin de yapmadım. Direkt öldü adamlar zaten. Gerizekalı olduğu için. Aslında 9 iksir bekleyip direkt ikisini birden atabiliriz. 3, 2, 1. Şimdi büyük bir atak geliyor. Zaten ben bu adama 3 aşığı çektim. Kolaydı. Yani gerek yoktu. Bir alev topuyla da savunalım. Zaten bir şey yapamayacak. Adama bak adama. İyi oynadığını zannediyor. Bir bombacı atalım. Güzel güzel. Ben bu adamı 3 taç çekeceğim demedim mi? Çekeceğim derim. O yüzden bir tane daha tur atıp o adama da 3 taç çekeceğim. Güzel, iyi kupa kasıyoruz bugün. 900 kupa olduk. Bunlar bir yıldız verdi. O kadar kötü mü Supercell be? Güzel, 200 taş aldık. O yüzden aslında bir tane emoji alabilir miyiz? Alamayız. Evet. Emojilere de bakalım. Emojilerde bir şey yok tabii ki, her zamanki olduğu gibi. Şöyle değişik paketler var. Ha, evrimleri aç diye. Yani evrimleri açsam zaten bende bir şey yok. Direkt fırını da mı açıyor? Kanka zaten pay to win oyun ya bu.
Neyse, bir diğer maçımıza geçelim. Ha, ödülümüz varmış. Çok güzel. Ödülümüzü alalım ki havalı duralım yani. Bu nasıl bir ödülse. Hadi son maçımıza da girelim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. <laughs> Şu an demiyorum tabii ki de. Adamda benim aldığım şeylerden var. Neyse, bu adama da bol şans diyelim. Bol şans dediklerim hiç bana cevap vermeyin. Bul verirse ben bu adama maçı salacağım. Bak vermedi. Biliyordum zaten. 7 seviye Pekka'sı var bu arada. Biraz domaltabilir bizi, bilmiyorum. Bir alev topu atalım. Güzel oldu. Yani adam direkt atakla başladı, değişik. Bu arada alev topu attığımı görüp direkt Goblin kulübesine kapandı. Güzel olmadı aslında. Yanından bir şövalye atalım. Zaten köprüden attığı için bu adamın salak olduğunu söylemek istiyorum. Yani niye köprüden atarsın ki? Yani ben dev atarsam Goblin kulübesini oradan atarsın. Yani çok mantıksız bir hareket yaptı. Bu maçı da kaybedersek bu arada değişik olur. Şöyle bir mezar taşı atalım ki çekelim. Şöyle bir de top atalım. İki tane binamız olsun ki zaten oğlum 7 seviye barbarları da varmış bu adamın. Bizi domaltabilir ama sıkıntı değil. Ben domaltsam bile yani kızmam. Kızmam evet, çünkü çay içiyorum abi. Güzel bir çaylar içiyorum. O çayın ne içtiğimi söylemiyorum. Bu arada kuleyi verdik anasını satayım. Ben bu adam zaten, bu adam beni domaltacak değil mi? Abi zaten bu Allah Allah. Salakça bir alev topu aldı. Yani ben şu an adam beni domaltıyor ya. Neyse. Çıkabiliriz aslında ama ben bu adama maçı salmayacağım. Alev topuna gerek yok. Kırılacağını görmedim. Evet, ben malım burada. Evet, Mini Pekka'yla da aslında yani şey alabilir. Şöyle bir mezar taşı atalım. Bir bombacı da atalım. Bombacı 4 tane vurur bak ama. Bak sayalım. Bombacı bak 4 tane vurdu değil mi ben sana? Bir tane şövalye atalım. Yani bu adam zaten pay to win oyuncusu yani. Adam benden 40 kupa düşük. O yüzden ben bu maçı kaybedeceğim için zaten kendim söylüyorum. Pes etmeyeceğim ama ben bu maçı kaybedeceğim için gideceğim. Ben eksi bilmem kaç yiyeceğim yani. 50 falan yiyeceğim. O yüzden ben bu Supercell'e sövmekte haklıyım arkadaşlar. Yani şöyle bir Goblin kulübesi tahmini yapalım. Çünkü adam Goblin kulübesini sürekli atıyor. Gerizekalıca bir tahmin oldu. Neyse, devle çıkalım. Bak geri geri. <sighs> Adam biliyor ki işi. Yani pek gayrı çekelim onu zaten. Bir oklar atalım. Adam her şeyi atıyor. 2x'te bu beni domaltacak zaten. Yani 30 saniyemiz kaldı. Bir şey yapamayacağız galiba. Bombacı 20 tane vur oğlum. Adama bak sen. Tamam, hepsini alalım. Bombacı yavaş.
Pompacıya bak. Adam pompacıya bir dev atarım. Dev işe yaramayacak. Ben salaklık yaptım orada. Neyse şövalye atarım. Şövalyeyle. Adam baby'ler atıp duruyor. Allah Allah. Yoklar zaten yenildik adama. İyi oyuncu demeyelim aslında. Bu adam pay to win oyuncusu. O yüzden ben bu adama bir kışkırtarım. Zaten yendi adam beni. İyi oyuncu dedi. Çok teşekkür ederim. <laughs> Özür dilerim ve eksi 33 gömdük. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Salakça yenildik bu arada. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bir dahaki videolarda değişik bir yeşil buton bana bastı videosu gelebilir. Çünkü bir yeşil buton kullanacağım. Yani dev falan değişik şeyler verir. Söyleyeyim bu arada eksi 33 yedik. Çok sıkıntı <laughs> değil. Bir daha kazarız. 20 bin altınımız da olmuş. Neyse uzatmayalım. 10 dakika olsun diye video yaptım bu arada. Herkese görüşürüz. Bir dahaki videolarda bay bay.